Ulaşım sistemine hoş geldiniz. Bu otomatik tren, Black Mesa araştırma çalışanının güvenliği ve rahatlığı için sağlanmıştır. Saat sabah sekiz kırk yedi. Yüzey sıcaklığı otuz dört derece. Gün içinde azami kırk bir derecelik bir sıcaklık olacağı tahmin edilmektedir. Black Mesa yerleşkesi daima yirmi derece sıcaklıkta tutulacak şekilde donatılmıştır. Bu tren üçüncü kat yatakhanelerinden gelip Sektör C test laboratuvarları ve denetim ünitelerine gitmektedir. Eğer Sektör C'nin ilerisindeki yüksek güvenlikli bir yere gitmek istiyorsanız, alan dokuzdaki ana ulaşım merkezine dönüp bir yüksek güvenlik trenine bininiz. Henüz kimlik belgenizi göz tarama sistemine kaydettirmediyseniz, ulaşım sisteminin yüksek güvenlikli bölümüne geçmeden önce Black Mesa çalışanına başvurarak kayıt işlemlerinizi tamamlayınız. Black Mesa yerleşkesi içerisinde sürekli olarak yüksek derece zehirli maddeler kullanıldığından, ulaşım sistemi içerisinde sigara içmek, yiyecek ve içecek tüketmek yasaktır. Lütfen trenin dış tarafına uzanmayınız. Tren istasyon platformuna yanaşıp tamamen durana kadar kesinlikle kapıları açmayınız. Acil bir durumda yolcuların yerlerinde kalmaları ve verilecek talimatlara uymaları gerekmektedir. Trenin boşaltılmasının gerektiği durumlarda öncelik engelli çalışana aittir. Lütfen elektrikli ray hattından uzak durunuz ve yardım ekibi ulaşana kadar bir acil durum istasyonuna ilerleyiniz. Hatırlatma: Black Mesa Tehlike Kursu Dekatlonu bu akşam üçüncü kat tesiste gerçekleştirilecektir. Yüksek güvenlik çalışanı yarı finalleri ayrı bir yayın frekansından yapılacaktır. Unutmayın, sağlığınız başka canların sağlığı için de gereklidir.
Black Mesa takımına değerli katkılarda bulunacağını düşündüğünüz bir arkadaşınız varsa, malzeme taşınması ve düşük seviyeli güvenlik bölümlerinde iş fırsatları devam etmekte. Lütfen ayrıntılı bilgi için bir Black Mesa çalışanına danışın. Eğer teorik fizik, biyoteknoloji ya da yüksek teknik disiplin geçmişi bulunan bir tanıdığınız varsa lütfen sivil işe alım ekibimizle görüşün. Black Mesa tesisi herkese eşit şans veren bir tesistir. Black Mesa çalışanlarına hatırlatma. Düzenli ışınım ve zararlı madde taraması Black Mesa araştırma tesisi içerisindeki devamlılığınız açısından zorunludur. Önceden planlanmış bir idrar tahlili ya da ışınım denetimi eksikliği derhal cezalandırılacaktır. Eğer görevleriniz sırasında ışınıma ya da diğer zararlı maddelere maruz kaldığınızı düşünüyorsanız, acilen ışınım güvenlik amirinize danışınız. Güvenli çalışın, uyanık olun, geleceğiniz buna bağlı. Şu anda Sektör C test laboratuvarları ve kontrol tesislerine varıyoruz. Lütfen otomatik kapının gerisinde durun ve güvenlik görevlisinin kimlik bilgilerinizi onaylamasını bekleyin. Trenden ayrılmadan önce lütfen kişisel eşyalarınızı denetleyin. Teşekkür eder, güvenli ve verimli bir gün geçirmenizi dileriz.
Günaydın Bay Freeman. Görünüşe bakılırsa geciktiniz. Hey, çıkışa gel. Sana bir bira alırım.
Test bittikten sonra konuşuruz Freeman.
Merhaba Bay Freeman. Sizin için birkaç iletim vardı fakat...
Abi ne yapıyorsun gözünü seveyim ya.
Hey, orada dur. Hadi ama Gordon, başımı belaya sokacaksın.
Şu test bittikten sonra konuşuruz Freeman.
Üzgün, üzgünüm. Şunu sonra yapabilir miyiz?
Evet. Senin ya şu anda seninle uğraşamam. Ah, merhaba Gordon.
Bunu sonra yapabilir miyiz? Üzgünüm Bay Freeman. Koruyucu giysiniz olmadan sizi içeri almamam yönünde kesin emirler aldım.
Giriş reddedildi.
Düşünüyorum da acaba o testi tekrar mı çalıştırsam? Şu anda seninle uğraşamam. Hepsi tam da tahmin ettiğim gibi. Özgür test bittikten sonra konuşuruz Freeman. Senin yarım saat önce test odasında olman gerekmiyor muydu? Çok Ne
Abi.
Tuhaf.
yapıyorsun gözünü seveyim ya. O sızıntıyı raporlamayı unutmamalıyım. Neden her gün giymek zorundayız bu gülünç kravatları?
H E V Mark dört koruma sistemine hoş geldiniz. Bu sistem tehlikeli koşullarda kullanılmak üzere üretildi.
Neden her gün giymek zorundayız bu?
Yüksek etkili ve aktif zırh aktif. Atmosferik çevreleme sensörleri aktif. Hayati istatistik izleme aktif.
Devam edin efendim. Anlaşılan bugünün şanssızı sizsiniz.
Doktor Johnson, lütfen birinci gözlem tankını arayın.
Miktar. Lütfen deney bitene kadar beni yalnız bırak. Umarım şu para bekleyelim. Üzgünüm Gordon. Şu anda oldukça meşgulüm. Şu anda seninle uğraşamam.
Üzgünüm, şu anda görevdeyim Bay Freeman.
Selamlar. Aa Gordon, demek gelebildin. Numuneyi az önce test odasına gönderdik.
Antikütle spektrometresini yüzde yüz beşe çıkarttık. Biraz kumar olacak ama ekstra çözünürlüğe ihtiyacımız var.
Yönetici bugünkü numunenin kesin bir analizini elde etmemizin çok önemli olduğunu söyledi. Sanırım bunu elde etmek için bir hayli çaba sarf ettiler.
Seni bekliyorlar Gordon.
Giriş reddedildi.
Test odasında.
Giriş reddedildi.
Çabuk! Durum kritikleşmek üzere.
Ekipmanlar burada ne halt oluyor böyle?
Aslında hiç de böyle olmaması gerekiyordu.
Lütfen deney bitene kadar beni yalnız bırak. Korkarım bugün sıradan analiz işleminin biraz dışına çıkacağız Gordon.
Giriş reddedildi.
Evet ama iyi bir sebeple. Bu bizim için bulunamaz bir fırsat. Bu şimdiye kadar gördüğümüz en saf örnek.
Ve muhtemelen en dengesizi.
Test bittikten test
Lüks.
Hayır, sıradan ekleme yöntemini izlediğimiz sürece her şey yolunda.
Sen bunu nasıl söyleyebilirsin bilmiyorum.
test şu anda seninle uğraşamam.
Gerçi bir rezonans çağlayanı senaryosu olasılığının aşırı derecede olasılık dışı olduğunu...
Giriş reddedildi. Giriş reddedildi.
Gordon'ın bunları duymasına gerek yok. O zaten iyi eğitim almış bir profesyonel. Yöneticiye hiçbir şeyin ters gitmeyeceği güvencesini verdi.
Ha evet, haklısın.
Giriş reddedildi.
Gordon, sana güvenimiz tam.
Pekala, hadi artık onu içeri alalım.
Deneme, deneme. Her şey yolunda gibi görünüyor. Pekala Gordon, Giysin deney sırasında seni rahat tutacaktır. Numune birazdan sana ulaştırılacak. Eğer yukarı sıra manipülatörleri çalıştırırsan, bu sayede antikütle spektrometresini yüzde seksene getirebilir ve taşıyıcı gelene kadar o seviyede tutabiliriz. Gayet güzel. Bundan sonrasını biz devralıyoruz. Birinci kademe yayıncılara güç veriliyor. Üç, iki, bir. Öngörülebilir faz dizimleri gözlemliyorum. İkinci kademe yayıncılar devreye girmek üzere. Gordon, sistem bu seviyede ne kadar kalabilir ya da okuma işlemi ne kadar sürer kestiremiyoruz. Lütfen olabildiğince hızlı çalış. Üst geçiş kapasitörleri yüzde yüz beş. Aa, muhtemelen bir sorun değildir. Muhtemelen ama ufak uyuşmazlıklar görüyor. Aa hayır, tamam. Tekrar kabul edilebilir seviyeye geri döndü. Devam ediliyor. Az önce numunenin hazır olduğu konusunda bilgilendirildim Gordon. Her an sana doğru yola çıkmış olabilir. Numune için taşıma sistemine göz at. Standart olmayan bir numune için standart bir prosedür. Devam et Gordon. Taşıyıcıyı çözümleme kanalına sok. Gordon! Işınlardan uzaklaş! Kapatılıyor. No. Kapatmaya çalışıyorum. K- k- kapanmıyor. Olmuyor, kapanmıyor. Kapanmıyor.
This is personal.
Neden dinlemediler?
Onları uyarmayı denemiştik.
Bırak bir tane yaratmayı, bir rezonans yalayanı göreceğimi hayal bile edemezdim.
Gordon, hayattasın. O giysi için Tanrı'ya şükürler olsun. Arkadaşımı hareket ettirmeye korkuyorum ve bütün telefonlarımız kesildi. Lütfen, elinden geldiğince hızlı bir şekilde yüzeye çık ve burada zor durumda olduğumuzu birilerine haber ver. Göz taramasından geçebilmen için bana ihtiyacın olacak. Eminim ki bilim ekibinin geri kalanı da sana yardımcı olmaktan memnuniyet. Bunların hepsini zaten söylemiştim. Hepsini.